Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulullah. Saçı veyahut da sakalı siyaha boyamak caiz midir? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam hadislerinde beyaz sakallı, beyaz saçlı insanlar önüne getirildiği zaman gidin bunu siyahın dışında başka renklerle boyayın diyerek Allah Resulü aleyhissalatü vesselam insanlara siyahın dışında başka bir renkle boyanması hususunda ne yapmıştır? Serbestiyet vermiştir. Ancak siyaha boyamak kadına, erkeğe, yaşlıya, gence haram kılınmıştır. Siyaha boyamak caiz değildir. Bunun illeti hususunda alimler farklı görüşler beyan etmiştir. İnsanları aldatmaya yönelik olduğundan dolayı, yani insanın genç gösterdiğinden dolayı bunun caiz olmadığını söylemişlerdir. Men gashşena feleyse minna. Her kim bizi aldatırsa bizden değildir. Bakınız ey Müslümanlar, şeriat işte budur. Şeriatın güzelliği, mükemmelliği buradadır. İnsanların çok ince, hassas dediği veyahut da basit gördüğü şeyleri bile İslam müdahale ederek ne yapmıştır? İnsanların neler yapması gerektiğini, saçının rengine varıncaya kadar İslam şeriatı sizler için hüküm koymuştur. Bir yemek hususunda onlarca sana hüküm kor. Önünden ye der, besmele çek der, sıcak yeme der, bir tabaktan ye der, önünden ye der, sağ elinle ye der. Bakıyorsun bir yemek hususunda bile onlarca sana adab öğreten dinin adı, sistemin adı işte şeriattır. Buna ilahi sistem denilir. Başka bir sistemde böyle incelikler, böyle ince ayarlar göremezsiniz. Dolayısıyla bir erkeğin veyahut da kadının, kadının eşine karşı süslenmesi de bu noktada siyahla saçını boyaması caiz değildir. Haramdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde son zamanlarda kıyamete yakın öyle insanlar çıkacak ki güvercinlerin gerdanı gibi sakallarını siyaha boyayacaklar. Onlar cennet kokusu almayacaklardır diye beyan eder. Subhanallah. Güvercinlerin gerdanlıkları olur. Genelde siyah olur. Sakalları siyaha boyama hususunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle yine yasağını beyan eder. O halde genç olsun, ihtiyar olsun, kadın olsun, erkek olsun saçını siyaha boyaması doğru değildir, caiz değildir. Bu haramdır. Böyle bir iş yapanın, sakalını siyaha boyayan insanın cennetin kokusunu alamayacağına dair Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere haberi var. Cennet kokusu ise beş yüz yıl öteden kokusunun alınacağına dair yine hadisler vardır. Saç hususunda böylece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere hüküm koymuş. Saçlarınıza dikkat edin, saçlarınıza bakım yapın, saçlarınızı boyayın ancak siyahtan uzak kalın diyen bir peygambere kulak vermek, onun bizlere vermiş olduğu talimatlara adım adım takip etmek gerekir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.